Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Gün ortasına kadar İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. İzmir'in Güzelbahçe ilçesinde balık taşıyan elektrikli bisikletin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Sürücünün son anda kurtulduğu, arkasındaki yolcunun da balıklarla birlikte denize düştüğü anlar güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. İzmir'in Konak ilçesinde sipariş üzerine hazırladığı altın ziynet eşyalarını İstanbul'a göndermek isteyen kuyumcu atölyesi sahibinin ürünleri kargoda kayboldu. Değeri yaklaşık üç yüz yirmi beş bin lira olan yüz doksan iki gram ziynet eşyası kaybolan vatandaş hem maddi külfet içerisine girdiğini hem de siparişleri yeniden hazırlamak zorunda olduğunu söyleyerek mağduriyetini dile getirdi.
Ee, yüklü miktarda olduğu zaman bunları biz güvenlik şirketine veriyorduk. Güvenlik şirketleriyle gönderiyorduk. O gün biraz aciliyet durumumuz vardı. Güvenlik şirketine yetiştiremedik. Kargo şirketiyle göndermeye karar verdik.
İzmir'in Konak ilçesinde narko alan hilal ekipleri ve mahalle bekçilerince şüphe üzerine durdurulan araçta bir tabanca ve beş bin iki yüz adet sentetik hap ele geçirildi. Olayla ilgili bir şüpheli gözaltına alındı. Depremden kurtuldu, dorsenin altında kalarak yaşamını yitirdi. İzmir'in Aliağa ilçesindeki bir demir çelik fabrikasında meydana gelen olayda Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında kente yerleşen ve işe başlayan Alparslan Kaya, tır dorsesinin üzerine devrilmesi sonucu yaşamını yitirdi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Gün ortası bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle.